Nerede kaldın ya? Tamam çabuk ol. Tamam. Bak çabuk ol. Geç kalırsan babam çok sinirlenir. Hayır babam dövmez. Abim döver. Tamam. Bak sakın anneme de teyze falan deme, çok sinirlenir. Biliyorsun elinden bir kaza çıkar, tamam mı? Tamam. Ya ne demek gelmiyorum? Sen gelmezsen ben seni öldürürüm Toprak. Tamam. Tamam hemen gel. Daha yeni taktım. Okey tamam hadi. Hadi hemen bekliyorum. Tamam bay bay.
Esma.
Heh.
Baban dedi ki çocuk gelirsen gelirken iki ekmek alsın.
Anne babam fırından geliyor. O gelirken alsın.
Tamam, aynen ara babanı böyle söyle o zaman.
Ha, e, tamam ben o zaman Toprak'a hemen söyleyeyim. Gelirken alsın.
Mantıklı olan buydu.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin İdris.
Hoş buldum. Gelirken ev sahibiyle konuştum, zam yapmayacak, hallettim.
Oh, gözümüz aydın. Çocuk da geliyor.
Hamile misin?
Ya saçmalama kızın erkek arkadaşın diyorum ya.
He doğru. Ekmek alacak değil mi? Söyledim.
Ya senin yüzündeki undan dört tane pide çıkarırsın, çocuktan niye ekmek istedin?
Test edeceğim onu. Bakalım bizim fırından mı alacak, bakkaldan mı alacak? Bize verdiği değeri gösterir, önemi gösterir.
Ya lütfen sorun çıkarmaya yer arama İdris. Şu üstünü başını da bir düzelt, çocuk gelecek şimdi, ayıp olacak ya.
Ya ne ayıp olacak, sanki ben evleneceğim ya. Al bunu. Al işte bunu da al. Gitti gitti işte.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Heh.
Söyledin mi kızım?
E, söyledim anne.
Hani nerede kaldı bu uşak ya?
Geliyor baba e, yolda.
Neydi adı?
Toprak.
Gerçek adı neydi?
Toprak.
Ya nickname'ini sormuyorum, adı ne bu uşağın ya?
Babacığım e, adı Toprak. Gerçek adı Toprak.
Şimdiden kil olmaya başladım ya.
İdris lütfen yapma.
Geç kaldı ama ayıp bir şey.
Hayır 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 geliyordur ya. Eli kulağındadır.
İyi bak.
E, şimdi ha geldi.
He, aç kapıyı.
<laughs> Geldi. Açayım.
Merhabalar.
Hoş geldin Toprağım.
Nasıl?
Ay, heyecan yaptım anne, heyecan yaptım.
Olsun, olsun Esma'cığım.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk efendim. Bunlar sizin için.
Ay.
Nedir o, çiçek mi?
Evet, bak düşünmüş almış, sağ ol oğlum.
Merhabalar.
Hoş geldin delikanlı.
Hoş bulduk. Biraz solgun görünüyorsunuz.
He, biraz hasta gibi.
Olsun İdris, İdris amca değil mi?
He İdris.
Ekmek de sizin için.
He, sağ ol.
Siz istemişsiniz.
on beş santim. Buğday unu. Çuvaldan alınmış. Bayat. Nereden aldın bunu?
E, fırından almıştır babacığım, fırından.
Ee, yok bakkaldan aldım ama.
Niçin? Tam karşısında çok güzel bir fırın vardı.
Ee, hadi yemeğe geçelim biz en iyisi.
E, evet, <laughs> yemeğe geçelim.
Yemeğe geçelim.
Hadi.
İyi geçelim bakalım.
E.
Geçelim. Ya onu gördüm İdris amca ama ne bileyim o fırını çok gözüm tutmadı benim ya.
Ee?
Yani ustası mustası artık be muhtemelen pis ellerle yapıyor. Odunlar dışarıda, çuvallar unlar dışarıda. Vallahi Uğur Dündar görse kapatır lanet olası fırını ha.
Öyle mi dersin?
Evet. Yani ben zaten bakkal ekmeği seviyorum İdris amca.
Ne dersin ya?
Hı hı.
Bakkal ekmeği seviyorsun yani.
Evet yani hatta bence mesela sokak simidi daha güzel fırından.
O zaman git bakkalın kızıyla evlen, sokakta simit yersin.
Aa! Ne? An, yani hayır hani kimisi de pastane simiti sever.
Hala pastane değil ya.
Ama en güzel simit de annelerimizin evde yaptığı ekmekler, simitler de annelerimizin yaptığı.
Çıldıracağım ya. Fırında fırın, ekmek fırından alınır.
Tamam fırından niye fırın bu kadar?
Ee, bakkalın karşısındaki fırın bizim e, fırınımız.
Hem de altmış ikiden beri.
Ben seksen dokuzluyum.
Bu da çok battı ya, burada dursun.
Keşke altmış birde falan da olsaydım da geleydik açılışa.
Ya çocuk buraların yabancısı nereden bilsin şimdi değil mi?
Evet, evet canım. Hatta ben alacaktım oradan. Sizin fırının önü çok kalabalıktı.
Ee, sıra vardı değil mi?
Sıra vardı.
Ee,
Bayağı iyiydi yani sırada be. Meşhur herhalde dedim ya. Bura nasıl bir yer dedim. Bura çok meşhur galiba dedim.
tabii, buralarda meşhurdur.
O yüzden.
Ne iş yapıyorsun?
Avukatım efendim.
Ee, neyse canım çocuk bilememiş işte ya.
Tabii.
Hadi abi.
Başlıyor şimdi mutfakta.